Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdiki yapacağımız işlem büyü bozma işlemidir. Bu evinizde yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın telefondan ve bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Daha sonra evinizde güzel bir yerde saklayın. Evinizde yapılmış olan bütün büyüler yavaş yavaş etkisini kaybedecektir. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdi bu anlatacağımız işlem erkeklerin meni ile kızları tavlamak için yaptığı bir işlemdir. Kızların bu büyüyü bozdurması için bu hazırladığımız vefk nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıp küllerini evinizin etrafına toprağa savurunuz. Bunun ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Bana ulaşmak isterseniz de WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.